İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
8 oturum sonunda uzlaşıya varamadık.
Ekonomik şartlardan dolayı aldığımız maaşlar artık yaşamak için, geçinmek için yetmiyor.
Adana'da Toros Gübre'de çalışan 98 işçi 16 gündür grevde. Vatan Partisi işçileri ziyaret ederek destek verdi.
Emeksiz vatan olmaz. Vatanı vatan yapan şey alın teri dökmesi işçilerimizin, üretenlerimizin. Onların hakkı tas tamam verilmedikçe vatanseverlik de olmaz.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ferdi Tanhan ziyarette yaptığı konuşmada zor şartlarda üreten işçilerin grevinin mutlaka amacına ulaşacağına inandığını belirtti.
Biz işverenimizin ekmek teknemizi sürdürme gayretinin yanındayız. Onun düşmanı değiliz. Onun en yakın dostuyuz. Ekmek teknesi sürecek, hayatta kalacak. Ama işçi hakkını da alacak. Her şey adil olacak. Paylaşımda adalet istiyoruz. Nasıl ki Toros Gübre senelerce kar etti, o karın bir bölümünü de işçimize gönül rızasıyla vermeli. Bugün bize bir grev var, yarın da bize bir bayram var diyorum. Bu grev mutlaka zafere ulaşacak. Buradaki mücadele azminden ben bunu şimdiden görüyorum.
İşçilerin örgütlü olduğu Petrol İş Sendikası Adana Şube Başkanı Bülent Kılıçoğlu da mücadelede kararlı olduklarını belirterek işvereni toplu sözleşme masasına davet etti.
Sayın yöneticilere yine müzakere masasını gösteriyoruz. Bundan sonraki süreçte bayramdan sonra Allah'ın izniyle davet bekliyoruz. Tabii gönül isterdi ki bayrama bu şekilde buruk girmeyelim. Fakat kısmette bu da varmış. Bu insanın doğasında vardır. Teklif olur, olmaz, müzakere olur, başlar başlamaz. Bizim hedefe koymuş olduğumuz bir şey var. Grevimiz devam ediyor. Haklarımızı alana kadar, hakkaniyetli bir şekilde bir ortak noktada buluşana kadar bizim grevimiz devam edecek.
İşçiler grev sahasında coşkulu sloganlar atarak kararlılıklarını ve başarıya olan inançlarını ortaya koydu. Ulusal Kanal mikrofonlarına konuşan işçiler geçinemediklerinin altını çizdi.
Biz ayrıyeten fabrika içinde mücadele ediyoruz. Bu fabrika çalışsın ki hepimiz para kazanalım. Herkes alın terini alsın.
Fabrika genelinde buradaki bu bölgede alınan ücret belli zaten. O ücret arasında aralığı istiyoruz yani ne fazlası ne eksiği. Yani ev kiraları belli.
Bu grevde Allah'ın izniyle hakkımızı olanı alacağımıza inanıyoruz.
Direne, direne, direnişten zafere.